Açtı bak ona ona ne. Vallahi. Şengül istesem vermezdi Şengül öyle.
Aynen. Selamlar, sevgiler değerli arkadaşlar köyümden.
Kızı manyağı.
Bizim Kasım.
Selamlar, sevgiler.
Şimdi sonunda gidelim.
Evet, halamın
Ben, ben de öyleyim var ya. Bir de burada şimdi beyin cerrahı o anlamda M R çektireceğim ya.
torununun evindeyim arkadaşlar. Çay içmeye geldik. Tabii ki Ayşe'cim bize hazırlık da yapmış. Çayımızı içtik. Ee, böyle çok güneşte güzel çekim olmadığı için dedim
Arayacağım da Ramazan arayacağım da şey Ayşe. Ramazan tanıdığı var ya, Ramazan arayacağım da Ramazan abi beyin cerrahtan bu benim M R
biraz gölge çökmesini çök bekledim.
Ha.
işimi
Cam güzeli değil mi Ayşe bu?
Hı hı, evet.
Cam güzeli.
elle ayarlattı. Ne yapayım?
Çok güzel.
Burada da var.
Şunlar neydi ya? Bunlar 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 ay bun heh yaprağı güzel miydi?
Bunlar yaprağı
Cam güzeli, yaprağı güzel. Ama ne güzel de yapmışsın vallahi böyle. Bağlamış bunları böyle.
Şu or, e, orijinali
Süper, süper olmuş. Bağlamış.
Bak cennet nasıl vuruyor.
Evet, köyde arkadaşlar böyle işte mısırları bağlayıp asıyorlar.
Ayşe tırnak makasın var mı ya? Olayda tırnak makası. O dün de elimi kestim bak ya.
Kuruyunca da çitliyorlar. Mısır unu yapacaklarsa mısır unu yapıyorlar. Evet, bahçe güzeli çok güzel. Aman yaprağı güzel. Unutuyorum.
Ayşe öyle üstüne dikili alçak çok güzel olur buraya ya.
Bu da bu da değişik.
Şıtır buraya.
Evet, şurada da küpe çiçeği var.
Yine de bunların lambası.
Ayşe buralara da böyle çiçekler dikmiş.
Salatalık var bak.
Nerede? Var mı dalında?
Ha. Ha. Onda var. Ha orada yoktur herhalde. Aldım.
Ayşe yerine koy bunu.
Armut, armutların, armutlar bozulmuş.
Ha ha. Ha, şurada var. Evet.
Ayşe buraya koyayım mı?
Ha. <laughs> Şimdi gördüm.
Kaybolmasın burada da düşmesin yerlere. Ceketin altına düşer nereye gidiyor?
Pis pisi.
Niye arardınız?
Evet arkadaşlar. Bakın bunların rengi böyle açık sarı.
Ha bu iyi oldu böyle vallahi. Ben
Ha hakikaten köpeklerin şey yemek etmiş.
ha.
O akta bardak var.
Şunlar biraz daha koyusu.
Onun içine koyup yemek.
Kadife çiçeği. Benim de bunların böyle. Ha, benimkinden de var burada. Benimkileri de böyle sade.
Şunlardan.
Ha, şunlar şunlardan böyle. Ebruli, ebrulisi. Evet, şu sarısından da
Kahverengi bordo mu oldu?
bundan da alayım, benim bahçeye dikerim inşallah.
Kahverengi oldu. Bizim koyu kahverengi oldu.
Bu da bunun adı neydi?
Kahverengi böyle.
Sefa mıydı? Gece sefası.
Akşam sefası. Akşam sefası.
Akşam sefa. <laughs> Gece sefası. Ne güzel de uydurdum ya Allah'ım ya Rabbi.
Şey var ya.
Evet, Osman'ın yanına gidiyorum şimdi de.
Akşam oluyor. Bak tavuk, tavuklar çek, tavuklar ne güzel oldu.
Evet, tavuklu otluyor.
Tavukları pişirmiş hem de.
Ya git ya.
Ya kendileri görünmek istemiyor arkadaşlar. Tavukları çek. Bilmem kimi çek.
Ha onları çek.
Baksana bir tane de ördeği var Ayşe'nin. Şimdi bunlar akşam yaylımına çıktı. Biz öyle deriz arkadaşlar. Böyle de sulanıyor mısırlar. Güz mısırı ekmiş.
Osman. Osman. Bunun adı Osman'mış. Osman. İneğin adı ne Ayşe? İnek mi? Osman. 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 Yok ben seni tanımıyorum Osman. Sev diyor herhalde. Evet köyde süper. Bizim evde şu amcamın oğlunun sadece bizim evin çatısı görünüyor şu an. Yanında. Geh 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 geh. Bile bile bile. Bile bile geh. Evet köy hayatı çok güzel arkadaşlar. Süper ya valla. Geh geh geh. Bizim zamanımızda tütün vardı, zordu. Tütünle uğraşıyorduk. Sen bir ördeğin yanına bir tane daha al ama ördek biraz yaramaz olur Ayşe, değil mi? Oo, ah sıpa ah. Dövüyor arkadaşını. Evet, ezan okunmadan gideriz eve inşallah. Ay şu güzele bak ya.
Ne yiyor?
Ee, buna ne diyorlar ya? Ee, Sardunya'nın ceylan gözü diyorlar herhalde. Ceylan gözü. Ceylan gözü.
Ceylan gözlüm benim de.
Ayşe sen de seviyorsun herhalde benim gibi çiçekleri.
Kedi peşin geliyor.
Kedi mi? Aynı Ali'nin kedisine benziyor kız bu. Aynı Ali'nin kedisi. Aynı.
E, röportajı bir yapalım size diyorsa.
Evet, köyün güzellikleri arkadaşlar böyle işte. Köy süper. Evet arkadaşlar, biz şunlara bahçe güzeli deriz. Bunların yemeği oluyor. Evet. <laughs> Mısırları suluyorlar böyle. Bizim köyler böyle işte arkadaşlar. Doğa süper. Geh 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 geh. Bile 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 bile. Biz biz tavukları öyle çağırıyorduk. Bile bile geh geh geh. Geh bile geh geh. Geh bile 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 geh. Köy evi işte arkadaşlar böyle. Süper süper. Videoyu Osman'da bitireyim arkadaşlar. Hepinize en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.